Bir dileğim var senden bana, bak bu yana bu yana. Kafayı taktım sana, gel oturak yan yana. Kafayı taktım sana, gel oturak yan yana. El alem çift gezerken, bak bu yana bu yana. Yazık yalnız kalana, gel oturak yan yana. Yazık yalnız kalana, gel oturak yan yana. Entaresi kırmızı, bak bu yana bu yana. Seni gönül hırsızı, gel oturak yan yana. Seni gönül hırsızı, gel oturak yan yana. El alem çift gezerken, bak bu yana bu yana. Yazık yalnız kalana, gel oturak yan yana. Yazık yalnız gezene, gel gezelim yan yana. Boyun uzun dal gibi, bak bu yana bu yana. Al yanaklar bal gibi, gel öpüşek yan yana. Al yanaklar bal gibi, gel oturak yan yana. El alem çift gezerken, bak bu yana bu yana. Yazık bize de yazık, gel gezelim yan yana. Yazık bize de yazık, gel gidelim yan yana.